Merhaba sevgili Para Bilgi kanalı izleyicileri. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor. bist yüz endeksi günü negatif tamamladı. Maalesef haftanın ilk açılış günü yüzde bir nokta sıfır altı negatiflik söz konusu. yüz yedi puan düşüşle dokuz bin dokuz yüz doksan yedi puandan bist yüz günü kapattı. İşlem hacmi doksan bir milyar altı yüz yirmi iki milyon Türk lirası olarak gerçekleşti. Saat dokuz on üçte Kuzey Boru Anonim Şirketi yeni iş anlaşmasını bizlere duyurdu arkadaşlar. Kuzey Boru'nun, e, herhangi bir yeni olan, yani eski olmayan, şuradan şeylerini okuyalım. Güncelleme, düzeltme ya da, e, ertelenmiş bir açıklama olmayan yeni iş anlaşması sizlerin karşısında. Yüzde olarak baktığınızda şirketin cirosunu yüzde üç nokta doksan dört pozitif etkilemiş arkadaşlar. Ciro ve karlılığa olumlu etki sağlayacak toplam değeri yüz yetmiş dokuz milyon yedi yüz altmış dokuz bin dokuz yüz seksen beş Türk lirası olan bir anlaşma. İtalya ve İngiltere'ye altyapı bo-, boru alımı işi. Evet, şirketimiz birinci ayın yirmi yedisi iki bin yirmi beş tarihinde imzalanan C T P, D P E yüz ve Koruge boru satış sözleşmeleri yurt içinde yüz dört milyon beş yüz yirmi bin Türk lirası, yurt dışında ise iki milyon yüz on bin Amerikan doları deniliyor. Toplam baktığınızda yüz seksen milyona yakın bir iş anlaşmasına imza atmış Kuzey Boru Anonim Şirketi. Hisse bugün yüzde sıfır nokta otuz bir negatif tamamladı gün arkadaşlar, seksen bir lira yirmi beş kuruştan. Zaten bugün birkaç gayrimenkul yatırım şirketi dışında hisselerin negatif tamamladığını görüyoruz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize gerekli desteği vermek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.